İddia ediyorum kaplanların neden turuncu renkli olduğunu bilmiyorsunuz. Hayatlarının yarısı saklambaç oynayarak avlanmakla geçen kaplanlar neden dünyanın en göz alıcı ve fark edilebilir rengine sahipler? Açık konuşmak gerekirse aslında kaplanlar herkes için turuncu renkte değiller. Biz insanlar bir kaplanı ormanda gezerken bu şekilde görüyor olabiliriz. Fakat kaplanların yemek menüsünde olan hayvanlar, yani avladıkları hayvanlar, kaplanları bu şekilde yeşilin bir tonu olarak görüyorlar. Biz insanlar trikromatik bir görüşe sahibiz. Bu da kırmızı rengi, mavi ve yeşil rengi işleyebileceğimiz anlamına geliyor. Fakat diğer memelilerin çoğu, özellikle geyikgiller ve atgiller, iki renkli görüşe sahiptirler. Yani gözleri mavileri ve yeşilleri algılayabilir fakat kırmızıyı algılayamazlar. Ve bu fark onların av olmasının sebeplerinden biridir. Onların kırmızıyı ayırt edip edememe farkı hayatta kalıp kalamayacaklarını belirler. Yani kaplanlar bize aslında turuncu